Mikrodalga 2.4 GHz frekans dalga boyunu kullanıyor. Yani neden başka bir, yani 5.8 değil, 9.3 değil de 2.4?
Niye 2.4?
Mikrodalgaya şunu bardağa koyduğumuz zaman ne oluyor? İçindeki su kaynıyor ama bardak soğuk. Neden? Çünkü bardağın titreşim frekansı, moleküler titreşim daha sert olduğu için farklı bir frekansta ve sen onu etkilemeyecek, onu rezonansa sokmuyorsun, suyu rezonansa sokuyorsun.
Evet.
Mikrodalgalar sadece sıvıyı odaklı çalışır. Yani etin içindeki de o belki etin içinde su yok gibi düşünebiliriz. Aslında sıvı vardır yani. O sıvıyı yüksek derecede titreştirecek en verimli dalga boyu 2.4 GHz. Peki 2.4 GHz bu kadar zararlıysa, yani bize zararı dokunuyorsa bu şeyde, neden tüm modemler 2.4 GHz'de çalışıyor? Modem de yine su moleküllerine en çok etki edecek frekansı kullanıyor. Senin de 4'te 3'ün yaklaşık olarak sudan oluşuyorsa, dolayısıyla senin en fazla etkileneceğin ve olumsuz şekilde etkileneceğin frekansı tesadüfen seçmiş olmaları bana çok böyle masumane gelmiyor yani.
Su. Heh.